Efendim, Avrupa Birliği Rusya ile vize kolaylaştırma anlaşmasını askıya aldı. Gerekçe olarak Rusya'dan birliğe geçişlerin son dönemde artması ve bunun güvenlik riski teşkil etmesi gösterildi. Brüksel ayrıca Rusların Ukrayna'da savaş yokmuş gibi Avrupa ülkelerinde tatil yapmasının doğru olmadığını ifade etti.
We agreed that uh, something has to be done.
Bir şey yapılmalı dedik. Size siyasi olarak atacağımız adımı açıklayayım.
And therefore, let me try to summarize in concrete terms what we politically agreed on.
A B Rusya vize kolaylaştırma anlaşmasını tamamen askıya aldık.
Rusya enerji üzerinden Avrupa Birliği'ni sıkıştırırken Brüksel'den Moskova'ya karşı hamle geldi. Avrupa Birliği, Rusya ile vize kolaylaştırma anlaşmasını askıya aldı. Anlaşmanın iptal olması Rusların Avrupa Birliği ülkelerine girme sürecini oldukça zorlaştıracak. Ancak üye devletler arasında oy birliğine ulaşılamadığı için Rusya'ya yönelik topyekün bir seyahat yasağı kararı çıkmadı. Liderler bunun yerine vize kolaylaştırma anlaşmasını askıya alarak süreci zorlaştırma konusunda mutabık kaldı. Avrupa Birliği yetkilileri özellikle Temmuz'un ortasından itibaren Rusya'dan birliğe girişlerde artış gözlemlendiğini açıkladı. Yetkililer Rusların Ukrayna'da savaş yokmuşçasına tatil için Avrupa Birliği ülkelerine gitmelerinin engellenmesi gerektiğini ifade etti. Avrupa Birliği Komisyonu hali hazırda Rusya'ya verilen on iki milyon Schengen vizesiyle ilgili hangi adımların atılabileceğini incelemeye alacağını duyurdu. Rusya'ya komşu Doğu Avrupa ülkeleri birlikten karar çıkmaması durumunda tek taraflı olarak Rusya'ya seyahat yasağı getireceklerini duyurmuştu. Ancak Fransa, Almanya ve Macaristan gibi ülkeler vize yasağına itirazlarını dile getirdi.